Ya işte bir balık tutalım da gelelim size bir balık yiyelim.
İnşallah, inşallah balık tutabilirsek yapacağız.
Emeklilik de artık biliyorsun böyle. Çok iş bitirdik. İş de bizi bitirdi.
Baba gelmiyorsun. Hanım çocuklar seni soruyor. Neredesin? Kayboldun.
Allah razı olsun. Geleceğiz tabii, geleceğiz. Çocuklar nasıl, okul nasıl?
Hep öyle diyorsun. Gelmiyorsun baba, kayboldun.
Ya işte yengen biliyorsun akşam evde kalmak yalnız istemiyor.
Anladım. Zorlaştı senin işler. Çıkamıyorsun dışarı.
Yani biz de senin gibi olduk.
Evet.
Evet. Çocuk yok ama işte yengen biraz çok hassas. Ama yengenle tanışmayı istiyorsan bize balık yap bir akşam. Bak ben burada yengen çok balık seviyor. İşte.
Hafta sonu şöyle güzel bir mangal yaparız. Bahçede. Hep beraber eski günlerdeki gibi.
Aa, iyi olur, iyi.
Huzurluyum biliyor musun?
Vay be, adamın yüzünden emekli olduk. Bak herif gene olt olmuş. Hadi bakalım.
Vay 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 vay. İnanılacak şey değil ya.
Gel gel.
Aa.
Hadi atalım arabaya şunları ha.
Evet, vallahi çok zor. Nasıl belim ağrıyor, nasıl belim ağrıyor. Anlatamam sana.
Ya hayırdır, ne oldu böyle gitar mitar? Resital mi verdi? Ne oldu ya?
Parka gel, akşam göz kulak ol dediler. Telef olduk be abi.
İş üzerinde miydin?
İş üzerindeydim, böyle bir dümenler dönüyormuş falan filan. Felaket uykusuzum, nasıl yorgunum biliyor musun? Ve belim ağrıyor.
Ya bizim de işimiz var çok önemli şimdi, iyi mi?
Ne diyorsun?
Ya sorma.
E gideceğiz usta, ne yapalım?
Bir hırsızın peşindeyiz.
Tamam gideceğiz. Yapılacak bir şey yok. Ben felaket durumdayım.
İyi o zaman gidelim ha.
Tamam hadi.
Hadi.
Efendim? Oo merhaba, merhaba. Ne dedin? Kaiser ne? Rıfkı çok kötü, çok yorgun ama.
Kim arıyor? Kim arıyor?
Hasan. Lojistik destek söylüyor adamın nerede olduğunu. Adresi söyleyecekti.
Hey.
Tamam, peki.
İsmi neymiş? İsmi neymiş?
Anladım, ismini de anladım. Alper Köse.
Alper.
Alper Köse değil mi? Alper Köse. Tamam. Tamam Rıfkı. Aklında iyi tut. Peki.
Kaiser Soza.
Hadi sana da iyi vazifeler. Eyvallah. Plak takıldı galiba oğlum. Plak mı takıldı?
Uyanalım baba, uyanalım biraz ya.
Uyan ama böyle uyanılmaz ki. Bak ben seni uyandırayım şimdi. Bu da çok ağırmış be Rıfkı be. Ha?
<laughs> Nasıl belim ağrıyor?
Vallahi billahi.
Nasıl belim ağrıyor? Aman baba yapma, yine mi sigara, yine mi sigara? Yapma şunu, Allah aşkına yapma.
Sen de bıraktığından beri çekilmez oldun Rıfkı.
Aa, Demis Roussos baba, güzel. Demis Roussos.
Şimdi ben sana söyleyeyim ne yapacağız. Bu dükkana gideceğiz. Bir avizeci dükkanıymış.
İyi, gidelim bakalım.
Orada takılırmış eskiden bu çok. Gireceğiz, adamı sorgulayacağız, adresi isteyeceğiz.
Demis Roussos da iyi geldi ha. İyi geldi Demis Roussos. You are eternally. Konu konuşacaktık sizinle de.
Hay hay.
Için rahatsız ettik.
Buyursunlar efendim. Şöyle alayım sizi. Buyurun efendim. Nasıl yardımcı olabilirim size?
Bir Alper Köse varmış sizin burada eskiden çalışan. Tanıyor musunuz?
Tanımıyorum. Hiç görmedim.
Biz emniyetteniz. Sizi ziyarete geldik.
Tamam.
Bu Alper'i peşindeyiz. Yani istiyorsanız siz emniyete gelin bize, siz misafir olun. Biz size misafir geldik.
Tanısam size yardımcı olabilirim ama tanımıyorum gerçekten.
Rıfkı.
Bu resimler size tanıdık geliyor mu?
Vallahi
Ben uzun zamandır görmüyorum. Herhalde bir arkadaşa benzettim ama. Kızım bize 3 tane çay getirir misin?
Kız arkadaşlar da mı burada çalışıyor?
Evet, görevli arkadaşlar.
Tanırlar mı?
Yani ben bile tanımıyorum. Onlar da tanımaz.
Bakar mısınız siz de? Çay sonra, bir dakika şuna bir bakar mısınız?
Kızım sen çayları getir aynı zamanda da. Belki işleri vardı çünkü onların çıkacaklar.
Yok, bizim işimiz bu, başka işimiz yok.
Yok, bayanların işi var da. Çayı getirsinler.
Hani çalışıyorlardı burada.
Bir alışverişe gidecekler, gelecekler. Çalışıyorlar.
Kimse bir yere gidemez şu an.
Ben yardımcı olayım.
Hatırlamanıza yardımcı oldu mu resimler?
Asım Bey. Şu bizim Alper Köse vardı. Nerede olduğunu biliyor musun? Bir arkadaşları arıyor da kendisini. Borçları varmış, ödeyeceklermiş. Bilmiyor musun? Kim bilir? Ahmet biliyormuş ama bende Ahmet'in numarası yok.
O zaman hemen onu bul.
Nazlı kızım. Şu Ahmet var ya.
Evet.
Onun bir telefon numarasını alıp gelir misin?
Bekliyoruz.
Ben size yardımcı olacağım. Kendisine ulaşamıyorum.
Uzatma artık.
O efendim kartını aldım.
Buyurun ben size vereyim.
Telefonu halledeceğiz. Olmazsa tekrar geleceğiz. Hadi Rıfkı.
Hadi kaçalım.
Resimleri de al. Yakında görüşmek üzere.
Peki efendim.
Bu ibne buralarda bir yerde gibime geliyor benim.
Valla şuraya zulaya yatacağız.
Aynen öyle yapalım.
Bence bu içeride bir yerde ama o aşağıya inen bir şey vardı. Hadi şuraya içeri.
O kart hikayeleri falan olmadı biliyorsun değil mi yani?
Evet.
Alper! Alper! Polisler geldi, seni sordular. Ellerinde fotoğraflar vardı. Süleyman abi çok sinirli.
Kız da onun
Fena da karı değildi değil mi? Taş gibi manita ha.
fena değil, onun da eski dalgası da olabilir. Zaten kızla gittiler geldiler bir şeyler orada.
O topuz saçlı o acayip adam. Onu da alalım götürelim merkeze. Hesap versin orada herkese.
Ha.
Seni soruyorlar. Beni Ahmet'e gönderdiler seni bulmam için.
O şimdi dışarıda bekliyordur beni. Sen bana bir taksi çağır.
Tamam. Nasıl gideceksin?
Kapının önüne.
Paran var mı?
Var var.
Nereye gideceksin?
Karşıya.
Kime gideceksin Alper? Neler yapıyorsun?
Sen beni merak etme.
Ben taksi çağırayım. Eşyalarını al.
Ah işte orada bak söylüyordum sana, gördün mü?
Kadıköy iskeleye kadar beni götürer misin? Tamam.
Vapura gidebilir mi?
Zannetmiyorum, bu kadar gerizekalı mı bu herif ya?
Çok şerefsiz ya. Çok şerefsiz. Ama yakalayacağız onu, hiç merak etme sen.
Ne yapacağız bilmiyorum vallahi.
Sen bu tarafa git, ben şuradan geliyorum. Arkada buluşalım, tamam mı?
Çay. Çaylar. Çay! Çay içer misin? Yeter.
Çay.
Ya sonunda bulacağız ama.
Bulacağız da kardeşim, nerede adam ya?
Ya sen bana bırak, bana.
Siktiğimin adamı.
Biz bu senelerimizi verdik.
Evet canım.
Her türlü kıyafete girer bu adam.
Delireceğim, çıldıracağım ya.
Ya Rıfkı, bu işi bitirmeden ben emekliliğimi de almam.
Adam yok oldu.
Bak ne yapacağız? Halatları verdikleri zaman orada işi bitireceğiz. Oradan çıkışı, sen sağ çıkışa gideceksin, ben sol çıkışa.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam bakalım, bulalım bu adamı.
O iki halatın orada.
Burada adam başka bir yerde olamaz yani.
Evet. Tamam. Ben havlu atıyorum kardeşim.
İyi baba. Nasıl istersen.
FBI'ya mı verirler? CIA'ya mi? Kime verirlerse versinler. Ben gidiyorum. Hadi sen de gel.
La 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 la.
Rıfkı biraz bağır, sesin gelmiyor.
And there is no
İşte mutlu günler geldi.
You choose to lead must follow. But if you fall, you fall alone. If you should stand, Then who's to guide you? If I knew the way, I would take you home. La da da da, la da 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 da, la da da, la da la da da da, la da da da, la da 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 da, la da da, la da da da.
Bunları burada bulabilirsin. Ama size de geleceğim en yakın zamanda.